Biz hiç uyumadan Balıkesir'den geliyoruz. Ee, bu yangınlar için geldik. Yani nerede yangın biz oradayız. Bize ateş, ateş savaşçıları derler. Biz her zaman vatanımızın yanındayız.
Yeşil vatan hepimizin, yeşil vatanı kurtarmak için bir ağaç bile kurtarmış olmanın mutluluğu. Ee, burada arkadaşlarımızın otuz altı saattir uykusuzluğu e, ve sürecek olan daha uykusuzluğu onun önüne geçmiş olacak.
Mecbur sahip çıkmak zorundayız. Torunlarımıza, çocuklara bırakacağımız tek mirasımız bu topraklar. Yani biz de gönüllü ekip olarak orman ekibine yardımda bulunuyoruz. Yaklaşık bir elli kişilik ekibiz. Yani belli periyotlarda bölünüp bir, iki, üç, bilemediğiniz dört ekip olarak vidanjörlerde, orman ekiplerine, yangın söndürmede yardımcı oluyoruz.